Merhaba arkadaşlar. Dövme yaptırmadan önce 10 kere düşünün, bir kere yaptırın. Önceliğiniz şey olsun. Fiyat olayı olmasın. Gidecek olduğunuz yeri iyi araştırın. Gittiğiniz yerde duvarda kalfalık ustalık belgesini görün. Yoksa orada dövme yaptırmayın. Hani bazı insanlar şunu diyor işte, ben başka yerde 100 liraya dövmeyi yaptırdım. Niye burada 300 lira, 500 lira? Bizde adi malzeme yok. Biz ürünleri kullanırken hepsini tek kullanımlık kullanıyoruz. O yüzden isteyen gitsin 100 liraya dövme yaptırsın. Birinde bir hastalık varsa aynı iğneyi kullanıp yaptıkları için ona da bulaşabilir. Yani bunun riskine giriyorsa isteyen istediği yerde dövme yaptırabilir. İlk dövme yaptıracak olanlar da internetten kendi zevklerine göre beğendikleri modelleri telefonuna kaydetsin. O şekilde bize gelsin. En azından yani bir fikir oluşturabiliriz kafamızda. Öteki türlü pişmanlık olabiliyor. Yani ucuza dövme yaptıracağım diye kendinizi parçalatmayın boşuna. Yazık günah.
Yani şöyle düşünün, biz 200 lira verip yani küçücük bir dövme boyasına 200 lira para veriyoruz. Adam gidiyor kırtasiyeden 10 liralık kalem mürekkebi alıyor. Onunla dövme yapıyor. Yani siz de ucuza dövme yaptırdım zannediyorsunuz ama yani bir ay sonra dövmeniz solup gidiyor. Sağlığınız açısından da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tamam, yeter herhalde.